Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kaldığımız yerden dil bilgisi öğretmeye devam ediyoruz ve çok sık kullanılan isim artı 중에서 gramer kalıbını hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce Korece kitap ihtiyacı olan arkadaşlarım için kendi hazırlamış olduğum Korece kaynaklarımı tanıtacağım arkadaşlar. dört tane kendi kitabım var. Bunlardan ilki Korece Pratik Konuşma ve Gramer kitabı. Burada ders anlatımı yapıyoruz arkadaşlar. Gramer konularının yine pratik konuşmaya yönelik, gündelik hayata yönelik kalıpları da bulabilirsiniz bu kitapta. Diğeri çalışma kitabı arkadaşlar. Ders kitabında bulunan konuların doğru yanlış, boşluk doldurma, eşleştirme, yine test olacak biçimde alıştırmalarını yapmanızı sağladık. Yine S G T ile kelime çalışması adlı kitapta da yüz on dört tane kelimeyi Korece'de bulunan tüm zamanlara göre çekimledik ve bu kelimelerle alakalı olumlu ve olumsuz olmak üzere cümle örnekleri de gösterdik arkadaşlar. Yine son olarak çıkarttığım S G T ile beş soruda Korece Soru Bankası ile beş yüz tane Korece test sorusu verdik. Burada da kolaydan zora doğru bir sıralama tercih ettik. Çok güzel kaynaklar arkadaşlar. Temin etmek isteyen arkadaşlarım Korece'yi alt öğrenelim hesabımdan bana ulaşabilir. Instagram hesabımın linkini aşağıda açıklamalar kısmına da sizler için bırakacağım arkadaşlar. Çok geçmeden bakalım yeni konumuz 중에서 ne anlam veriyormuş bizim cümlemize. İlk olarak isim artı 중에서 şeklinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsim artı 중에 şeklinde de kısaltılmış vaziyette kullanabilirsiniz. Yani baktığınızda 중에서 ve 중에 aynı anlama geliyor. 중에, 중에서'nun kısaltılmış hali olarak düşünebilirsiniz. Peki anlam olarak nedir? Ona bakalım. Cümleye arasında, hepsinin arasında anlamını veriyormuş arkadaşlar. Yani baktığınızda arasında olarak düşünebilirsiniz. Yine, e, hepsinin arasında anlamına da geliyormuş cümlenin durumuna göre. Peki şu şekilde bir soru gelebilir arkadaşlar. Misal görselde de görüyorsunuz. Sandalye, yatak ve masanın arasında. Peki bu durumlarda yani iki tane yer arasında ki olan o arasında kelimesi için 중에서'yu kullanabilir miyiz diye soracak olursanız arkadaşlar, hayır, kullanamıyoruz. Ee, bu iki tane yer için yani görselde de gördüğünüz gibi yatak ve masanın arasında demek isterseniz sayıya olan bir kelime var arkadaşlar. Onu kullanmanız gerekiyor. Bu konuyla alakalı ben, e, önceki derslerimde bahsettiğim için tekrar burada bahsetmiyorum. İ butonuna sizler için bırakacağım bu konuyu arkadaşlar. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yani baktığınızda misal hastane ile E, diyelim ki P T T arasında bir çocuk olsun. Bu çocuk nerededir diye bir soru soruldu. Siz de diyeceksiniz ki hastane ile P T T arasında. Oradaki arasında kelimesi için siz 중에서'yu asla kullanamıyorsunuz. 사이에'yi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. İ butonundan eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Peki konumuzla alakalı bakalım örnek cümlelerimize neler koymuşuz. Misal demişiz ki ben tüm spor dalları arasından basketbolda en iyiyim demişiz. Demiştik ki e, misal demiştik tüm hepsinin arasından anlamına da hepsinin arasından anlamına da geliyor demiştik. Bu örneğimizi görüyoruz burada. Okuyalım bakalım cümlemizi. 저는 운동 중에서 농구를 제일 잘해요 demişiz arkadaşlar. Analizimize bakalım. 저는 ben, 운동 spor demektir arkadaşlar. 중에서 e, arasında anlamına geliyor. Arasından olarak da çevirebiliriz. 농구를 basketbolu, 제일 en, 잘해요 iyi yaparım anlamındadır. Ee, bu şekilde tam çevirisidir arkadaşlar ama dilimize daha uygun olduğu için aşağıdaki şekilde aynı anlama gelen tarzda çeviriyi yaptım. Tekrar okuyalım. 저는 운동 중에서 농구를 제일 잘해요. Yine ben tüm meyveler arasından en çok elmayı severim diyelim. 저는 과일 중에서 사과를 가장 좋아해요. 저는 과일 중에서 사과를 가장 좋아해요. 저는 ben 과일 meyve demek arkadaşlar. 중에서 arasından 사과를 elmayı 가장 en 좋아해요 severim anlamındadır. Yine 가장 için en çok da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Deniz ile dağ arasında hangi yeri daha çok seversin şeklinde bir soru cümlesi yapalım arkadaşlar. İlk iki örnekte e, genel bir tabir kullandık ama aşağıdakinde iki şey arasında seçim yapılmasını sağladık. Bakalım. 바다랑 산 중에서 어떤 것을 좋아해요? 바다랑 산 중에서 어떤 곳을 좋아해요? 바다 deniz demek arkadaşlar. 랑 ile anlamına geliyordu. Bağlaçlar konumuzda da görmüştük. 산, dağ, 중에서 arasında, 어떤 hangi, 곳을 yeri, 좋아해요 seversin. Tam çevirisi bu şekilde arkadaşlar. Yine mesela burada 바다랑 산 중에서 어떤 곳을 더 좋아해요 şeklinde daha anlamını veren 더 kelimesini de kullanabilirsiniz.
Tekrar okuyalım arkadaşlar. 저는 운동 중에서 농구를 제일 잘해요. 저는 과일 중에서 사과를 가장 좋아해요. 바다랑 산 중에서 어떤 것을 좋아해요? Diğer bir örnek cümlelerimize bakalım. Çocuklara da çok sorduğumuz o cümle arkadaşlar, anne ve baban arasında kimi daha çok seversin? Bakalım Korecesi nasılmış bunun? 엄마하고 아빠 중에 누가 더 좋아요? Evet arkadaşlar, burada dikkatinizi çekmenizi istiyorum. 중에서 demedik, 중에 şeklinde kısaltılmış versiyonunu kullandık. İkisini de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Hatta 중에'yi daha yaygın bir şekilde kullanıyorlar. Bakalım analizine. 엄마하고, 엄마 biliyorsunuz ki anne demek. 하고 ve bağlacıydı. 아빠, baba, 중에 arasında, 누가 kimi, 더 daha, 좋아요 seversin. Yine arkadaşların arasında bilgisayarda iyi olan biri var mı diyelim. 친구들 중에 컴퓨터 잘하는 사람이 있어요? 친구, arkadaş, 들, lerler bağlaçtı. Bunu da gördük derslerimizde. 중에 arasında, 컴퓨터 bilgisayar, 잘하는 ya da 잘하는 şeklinde de telaffuz edebilirsiniz. İyi olan, 사람이, insan, 있어요 var mı? Bizim aile arasında acaba yüzme bilen biri var mıdır diye kişi kendi kendine konuşsun bakalım. 우리 가족 중에 수영할 줄 아는 사람이 있을까? 우리 가족 derken arkadaşlar kişi Kore'de eğer yakın hissettiği insanlar için ya da yakın yakın hissettiği, misal diyelim ki evi için benim değil de 우리 kullanıyor arkadaşlar. Yani bizimi kullanıyor. Ee, bu konu hakkında da tekrar bir hatırlatmada bulunayım size. 우리 가족 bizim aile, 중에 arasında, 수영할 줄 아는 yüzme bilen, 사람이 biri, 있을까 acaba var mıdır anlamına veri, veriyor arkadaşlar. Bu cümlemizde bir sürü gramer kalıbı var ama bu bir sürü bulunan gramer kalıbını YouTube kanalında videoları mevcut. Onları izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiillerde sıfatlaştırma var.
Sonra ılcul alda gramer kalıbı var. İkisi birleştirilmiş bir şekilde. Yine i itta var burada gizemli bir şekilde. Yine ılka'yı görüyorsunuz mesela, o da var. Yani gayet güzel bir sürü gramer kalıbını görebiliyorsunuz. Ama korkmayın, hepsinin kanalımda videosu mevcut arkadaşlar. Tekrar bir okuyalım ve dersimizi bitirelim. 엄마하고 아빠 중에 누가 더 좋아요? 친구들 중에 컴퓨터 잘하는 사람이 있어요? 우리 가족 중에 수영할 줄 아는 사람이 있을까? Evet arkadaşlar, bir dil bilgisi videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, bu videoda bahsi geçen diğer videoları da izlemenizi tavsiye ediyorum. İ butonuna bırakacağım gibi aşağıda açıklamalar kısmına da bırakacağım. Sesim biraz sağlık probleminden dolayı kısık arkadaşlar. O yüzden videoda ses butonunu full'e getirmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki derste daha sağlıklı bir şekilde karşılaşmak üzere. Hepinizi selamlıyor ve her zamanki gibi 잘했어요 여러분.